Herkese merhaba arkadaşlar, ben Süleyman Denizhan, Pokemon T V Türkiye'ye hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere yeni bir haberimiz var. Pokemon Go'da artık Oricorio'lar geliyor arkadaşlar. Renk Festivali dedikleri bir etkinlik var arkadaşlar. Hindistan bölgesine ait bir etkinlik var ve bu Hindistan bölgesinde artık yayıldı ve bu tarihler artık dünyada Renk Festivali olarak kutlanılıyor. Ee, buna özel olarak da Pokemon Go Oricorio Pokemon'una Pokemon Go'ya getiriyor arkadaşlar. İlk defa çıkacak. Oricorio'yu bilmeyenler için hemen şöyle ufak bir hatırlatma yapayım arkadaşlar. dört farklı türü var Oricorio'nun. Bunlar animedeki hikayeye göre yedikleri bölgenin nektarlarının farklı olmasından dolayı farklı formlara evrimleşiyor. Evet, bu dört farklı bölge arkadaşlar Alola bölgesinin dört farklı adasını temsil ediyor aslında, yanlış hatırlamıyorsam. Ee, yedikleri nektarlarının türüne göre çeşitli formlar alıyorlar arkadaşlar. Bizi de şimdi etkinliğe dönecek olursak aslında bize gelen etkinliğin adı Renk Festivali etkinliği arkadaşlar. on beş Mart saat onda başlayacak ve yirmi Mart saat yirmide bitecek arkadaşlar. Tabii bunlar yerel saatler. Her ülkenin yerel saatine göre böyle olacak. Evet, etkinlik boyunca Instance'la şey, yem modülleri yani lure modüller arkadaşlar üç saat kullanılabilecekler. Pokemon fotoğrafı çekerek de özel şeyler, e, sürpriz ödüller gelecekmiş arkadaşlar. İlk kez ortaya çıkacak Pokemon'lar arkadaşlar dediğimiz gibi Oricorio'lar <laughs> olacak. Bunları da telaffuz etmek biraz zor. Ama yine buradaki sıkıntı arkadaşlar, bunları bölgesel yapmışlar. Bale tarzı Oricorio, Pom Pom tarzı, Pau tarzı ve Sensu tarzı diye dört farklı formu var. Bale tarzına bakarsak Avrupa, Orta Doğu ve Afrika'da ortaya çıkacaklar. Pom Pom tarzı Amerika kıtasında ortaya çıkacak. Pau tarzı Afrika, Asya, Pasifik ve Karayip adalarında çıkacak. Sensu tarzı da Asya, Pasifik bölgesinde çıkacak. Şimdi ben burada bir eleştiri getireceğim arkadaşlar. Tamam, bu Pokemon'lar bölgesel Pokemon'lar biraz mantıklı gelebilir bölgesel olarak yapmak ama Asya'daki bir adamın ne bileyim Amerika'daki kıtasını almak için ya Amerika'dan bir arkadaş bulacak, bununla kafa kafaya takas yapacak ki o da yüz metre yakın olma e, zorunluluğu getiriyor. Takasta da öyle bir sıkıntı var. E, ya da fake G P S kullanacak, gidecek oradakini alacak. E şimdi bu adam Pokédex tamamlamak için Amerika'ya kalkıp yolculuk mu yapacak? Ya da oradaki kalkacak başka bir şey mi yapacak yani? Çok saçma bu bölgesel Pokemon muhabbeti. Ya bunu şöyle bir şey yapsalar, madem bu Pokemon'lar yedikleri nektarların türüne göre değişiyorlarsa çıkartırsın bir tane nektar itemi. Dört farklı nektar tarzı olur. E yine böyle bölgesel yap. Amerika kıtasında pom pom tarzı çıkacaksa oradaki Pokestop'lardan o nektar daha çok düşsün. Ama diğerleri de düşsün. Hani oranları daha yüksek olsun. Diğerlerinin oranları daha yüksek olsun. Yani o bölgenin dışındakilere de yakalama şansı sunulsun. Bu çok saçma olmuş bence arkadaşlar. Yani demek istediğim arkadaşlar, tamam Pokemon bir yere bölgesel olabilir ama diğer bölgelerde onları yakalama şansı sunulması gerekiyor. Evet, yine Collection Challenge görevi gelecek arkadaşlar. Collection Challenge görevini tamamladığında arkadaşlar iki bin T P diyor. T P dediği artık X P. üç bin Stardust görevi veren, yirmi bin T P veren, üç bin Stardust görevi veren ve e, Oricorio'yla karşılaşmanı sağlayan bir toplama görevi olacakmış. Oricorio'da görevi tamamladığınız yere bağlı. Yani bu görevi gider Avrupa'da tamamlarsanız Avrupa'daki Pokemon e, Oricorio gelecek. Doğadaki Pokemon'lara bakabilirsek arkadaşlar Drowzee, Horsea, Gligar, Slugma, Taillow, Trapinch, Tur, e, Turtwig, Croagunk, Fletchling, Bale tarzı Oricorio, Oricorio'ların hepsi doğada daha fazla çıkmaya başlayacak. Tabi yine bunlar bölgesel olduğu için bölgelerine bağlı. Şanslı Pokemon'lar Butterfree, Dustox'ın ve Alomola'nın da Shiny'lerini yakalayabilecekler arkadaşlar. Raid'lere baktığımızda yine bir yıldızlı raid'lere Jigglypuff, Torchic, Treecko, Mudkip, Rockruff'u göreceğiz. Ve bu Pokemon'ların hepsinde Shiny yakalama ihtimaliniz olacak. üç yıldızlı Pokemon'lara baktığımızda da Marowak, Alolan Marowak, Chansey, Umbreon ve Druddigon raid'lerde olacak. Burada Alolan Marowak, Chansey ve e, Druddigon'un da Shiny'lerini yakalama şansımız olacak. beş yıldızlı raid'lerde artık Therian Form Tornadus geliyor. E, Bunu da Shiny'sin şanslı olan kullanıcılar yakalayabilecek. Mega akınlarda da Mega Lopunny olacak. Mega raid'lerde Mega Lopunny olacak. Alan görevleri, yani Pokestop görevlerinden Bulbasaur, Squirtle, Charmander, Alolan Grimer, Castform, e, Castform'un diğer formları, Burmy'nin formları gelecek arkadaşlar. Şanslı kullanıcılar için demiş. Oricorio'lardan bazıları da Pokestop'lardan gelebiliyor arkadaşlar. Yalnız arkadaşlar mesela siz e, şurayı karıştırmayın, şunu unutmayın. Bu Oricorio'ları Pokestop görevlerinden yakalarsanız bölgenizde çıkacak Oricorio gelecek. Yine sizin bölgenizde hangi Pokemon, hangi Oricorio geliyorsa o gelecek. Yine avatar eşyaları yine Renk Festivali'ne uygun. Shop'ta yeni avatar eşyaları falan olacak. Derseniz karakterinizi bu şekilde farklı bir hale, etkinliğe özel bir hale getirebileceksiniz. Dediğimiz gibi Renk Festivali böyle arkadaşlar. Yani burada bence Oricorio'ların dediğim gibi bir daha farklı bir forma dönüştürülmesi lazım. Bölgesel tarzda olan tüm Pokemon'ları böyle bölgelere ayırmak artık insanların canını sıkmaya başladı açıkçası. Yani bu oyunu oynayanların çoğu kişinin amacı Pokédex tamamlamak. Ve bu tarz bölgesel Pokemon'lar yüzünden de Pokédex'leri tamamlayamıyor insanlar. Ve bu da çoğu kişinin şeyini, canını sıkmaya başladı gerçekten. Farklı yöntemler getirmeleri lazım. Oricorio da bunlar için bence ideal bir şeydi ama yapmadılar yine. Neyse. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.